Hepinize merhaba arkadaşlar. Age of History üç İtalya serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm Balkanların birçoğunu aldık. Fransa'nın birçoğunu aldık. Yani bayağı bir yeri aldık. Avusturya'yı aldık. Yani bayağı ilerideyiz şu an, asker akademimizi falan bayağı yükselttik. Yalnız şey gitti yani. Fransa'yı bütün devletler almış oldu. Fransa haritadan silindi herhalde. Problem yok, biz Birleşik Krallığı'nı da yenebilecek güce sahibizdir diye düşünüyorum. Böyle biraz para gönderelim ittifak olmak için. Aynen. Birleşik Krallık'la tekrardan ittifak olduk. Şu an tek ittifakım genelde Birleşik Krallık. Çok ittifak almayacağım dedim bu böyle, bu seride. Bir tane ya da iki tane ittifak almayı düşünüyorum seri boyunca. Şimdi ne yapalım söyleyeyim, insan gücümüzü yükseltelim. Çünkü insan gücü bayağı önemli. Şöyle hatta ittifakımız olan Birleşik Krallığa bir casus gönderelim. Bunların da ordu sayısını merak ediyorum. Hükümetten askeri akademimizi yükseltelim. De yükseltemiyoruz, paramız yetmiyor. Ama paramız biriksin. Ne var? General eksikliği var. Hemen generalimizi atayalım. Başka danışman eksikliği var. İki tane. Hemen danışmanlarımızı da atayalım. Aynen. Sonra ne yapalım? Yüks- Şunu başkent yükseltmeye gerek yok. Hemen medeniyet mirası verelim. Aynen. Sanırım medeniyet miraslarını da yapmış olduk. Şimdi hemen casusluk görevi geldi. Ne kadar ordusu var? yüz altmış K ordusu var ve maksimum insan gücü yüz otuz iki K. Onlara göre güçlüyüz aynen. Gelemezler yani biz ama ittifak durumları falan iyi. Ee, biz yüz, yüz K bir ordu bassam mı ki ya? Basayım yüz K'ya. Bas, bir yüz K'lık bir ordu basalım. Aynen. Şurada inşa olsun ordumuz. Kaç K ordumuz oldu bu sebeple? iki yüz yetmiş iki K ordumuz oldu toplam. Çok çok iyi. Zaten dünyada da birinciliği almışız. Şöyle hemen şunlara bir general atayalım. General eksikliğine bakalım. General eksikliğimiz şu an yok. Bu bölümki hedefim Romanya ve Yunanistan'la savaşmak. Türkiye'ye baksanıza, Türkiye'yi paylaşmışlar, Türkiye'yi bölmüşler. Değil mi? Onları geri alırız yani, bize bağlı, bizim olacak oralar. Türkiye'yi tekrardan fethettiler. Türkiye'den alacak toprağımız var mı? Şöyle bakarsak var. O zaman biz de Türkiye'ye savaş açalım. Yani İran ve Yunanistan'dan birisiyle savaşmaktansa Türkiye ile savaşmayı tercih ederim. Çünkü Türkiye'yi güçsüzleşmiş yani şu an. Dünyada doksan sekizinci yani. Kuzey Kıbrıs'a falan neredeyse yakın. Hemen alalım. Tamamdır, hemen topraklarımızı alalım. Toprağımızı bağlayalım buraya kendimize. Şöyle hemen. Sonra ordularımızı tekrardan Balkanlara getirelim. İspanya ile Birleşik Krallık savaştaymış. Ne yapalım, desteğimizi verelim mi?
Verelim ya. Desteğimizi verelim. Yani güçlenmelerini pek istemiyorum fakat desteğimizi verelim. İspanya güç, güçlenmesin. İspanya bizi düşmanlara ekleyebiliyor bir anda. Ama Birleşik Krallık ile en azından şu an şeyiz, ittifakız yani. Bize güçlenirlerse de bize yarar. Yani Madrid'de de girdik. Zaten İspanya baksanıza, İspanya yani Afrika'da güçlenmiş baya. Savaş bitti, ne oldu? Birleşik Krallık Afrika'daki toprakları aldı. Niye Afrika'daki toprakları aldı acaba? Keşke Afrika'daki toprakları almasalardı çünkü oraları ben alacaktım zaten. Her neyse hemen biz ordularımızı Kosova'ya doğru götürelim. Agresif genişlememiz de yirmi dört olmuş. Bence agresif genişleme birazcık daha düşsün. Düşmesini de bekleyelim. Ee, hükümetten ne yapalım? Artık asker akademiyi fullleyelim. Aynen. Bir de bina inşaat yapalım. Şuraya yapalım hatta direkt. Hani oradakiler sevinsin. Hacı tapınak inşa ettiler bize desinler. Bizi de önemsiyorlar desinler. Şuralara da tapınak inşasını yapalım. Gelirimizi arttıracak hem de aylık mirasımızı arttıracak. Tabii inşa uzun süre herhalde. Türkiye'deki sınırlarımızın inşası yapılmış. Ne oluyor? Yunanistan ile Romanya savaş halinde. Kuzey Kıbrıs'a baksana. Ne oldu? Toprakları falan bıraktı. Birazcık da toprak aldı. Sırbistan falan tekrardan şey oldu. Ee, bağımsız oldu. Aylık gelirimiz yüz gold. Biz şey yapalım. Vergi verimli basalım ki aylık gelirimiz daha da çok artsın. Sonra medeniyet miraslarımızı dağıtalım. Tamamdır. Hepsi dokuz. dokuzuncu şeye kadar getirdik hepsini. Çok çok iyi ilerliyoruz. Ee, agresif genişlememiz on beş. Bence savaşı başlatabiliriz. Bunlara karşı. Ukrayna ve Kuzey Kıbrıs'a gelecekler fakat alırız bence. Ne yapalım? Bence yapay zekaya bırakalım. Bir de ordu bakımını fullleyelim. Aynen, hızlı bir şekilde feth edelim Yunanistan'ı. Kolay bir savaş oldu yani. Çok da güçlü değiller. Zaten biz çok güçlüyüz ya. Hızlı bir şekilde güçlendik. Hemen Yunanistan topraklarını aldık. Şimdi ne yapalım söyleyeyim mi? Şuraları alalım. Şöyle gidelim.
Öner desek mesela nasıl önerecek bize? Bu böyle öneriyor. Ben şuradan iki üç toprak bırakıp Atina'yı almak daha mantıklı. Buraları da bırakalım. Atina'yı alalım. Bir de şuralarda ilerlesem tamamdır. Bayağı iyi bir anlaşma oldu bence. Ya bir sürü toprağı aldık. Ve Av- Anadolu'daki topraklarımızla şu Avrupa'daki topraklarımızı bağlamaya yakınız artık. Tekrar öbürkü savaşta Yunanistan'la öbürkü savaşımızda bağlarız o topraklarımızı. Hemen yurt dönüşümlerimizi yapalım. Ve din dönüşümlerimizi de yapalım. Böyle son tamamdır. Görevlerimiz gelmiş. Hemen görevlerimizi alalım. Ordularımızı da şeye götürelim. Vatikan'a götürelim tekrardan. Ne yapalım? Aylık miraslarımızı dağıtalım tekrardan. Dünya harikasını inşa edelim. Avantaj puanının bir tanesini agresif genişlemeye vereceğim. Bir tanesini de asker akademi maksimum seviyesine vereceğim. İki seviye daha yükseltebiliyoruz ama biraz sonra yükselteceğim. Şu an yükseltmeyi düşünmüyorum. Bunların durumları kaç mesela? bir bir, sıfır bir falan, çok güçlüyüz yani onlara göre. Amerika kaç? Amerika dünyada ikinci. Onların bile sıfır sıfır yani. Ee, altı tane ne var? Başkent falan yükselt diyor. Şu an değil. Din dönüşümlerimiz falan yapılsın. Vergi verimliliği basalım. Aylık gelirimize yüz yirmi dört gold oldu. Çok iyi. Hemen gelen parayı da kabul edelim. İlişkilerimizi geliştirmeye devam edelim. İşte altmış beş diyor şu an mesela, olamayız. Fakat daha ne zaman bitiyor? Seneye bitiyor. Hollanda ile de savaşa girmiş bunlar. Hemen yardıma gidelim abi. Aslında Hollanda... Aa bak Almanlar da var. Bir şey diyeyim mi? Yok ki alırız ya, alırız. Almanlar çok problem yapamaz. Yalnız Birleşik Krallığın bütün topraklarını aldı adamlar. Hadi artık. Yani olan bizim ordular oluyor he. Savaş çok değişik ilerliyor şu an yani.
Nereye gidiyorsunuz oğlum ya? Bu savaş bitecek gibi değil ha. Hadi artık abi birisi kazansın ya. De biz bayağı öndeyiz. Ordularımızda da falan bir problem yok. Hemen şuna gener- general atayalım. Oo, bir tane ordu, bir tane ordu yok oldu lan. Abi ama ama evet bunlar çok güçlendi. Aslında bizim ordu güçlü fakat alamıyoruz yani. Bekle. Yapay zekayı bırakalım. Hemen biz ordularımızı tekrardan ne yapalım? Bizim ordular nerede ya? Abi gelin şuraya. Vatikan'a geri gel. Hemen bir yüz K bir ordu bas. Aynen, hatta iki tane yüz K basabiliyorsak iki tane yüz K basalım. Şöyle bir. Ee, şöyle de iki. Bizim bir tane de ordu yok muydu acaba? Nerede o ordu? Arada kalmış oğlum adam ya. Geri getirin şu adamı. Hatta direkt artık savaşa devam edelim ya. Zaten ordularımızı bastık, şu an güçlüyüzdür. Verdik mi? Ordu bakımda fullleyelim hadi. Aynen şu an bayağı güçlüyüz artık. Sa- savaşı çevirebiliriz. Hatta destek olarak arkadan hükümeti yükseltebilecektim mi? Paramıza gelire baksana on. on gold gelirimiz var. Abi Birleşik Krallık savaşmadı. Biz savaşıyoruz amına koyayım. Birleşik Krallığın bir bok yaptı yok şu an. Hemen ordularımızı geri götürelim Vatikan'a. Bunlar kimle savaşıyor? Cezayir, İspanya. İlişki geliştirelim şunları da hemen. Altın yok ya. Ülkede para kalmamış. Hemen para gönderelim tekrardan. Tamamdır. Tekrardan ittifak olduk bunlarla. Çok iyi. Şimdi agresif genişlememiz kaç? otuz üç. Yunanistan'la tekrar savaşsak mı? Savaşalım ya. Savaşalım, hemen tekrardan savaşalım Yunanistan'la. Ordularımız falan da zaten çok iyi. Ordu sayımız. Kaç K ordumuz var? dört yüz K bir ordumuz var. Başkent bak, İstanbul'u başkent yapmışlar. Ama İstanbul'u alalım bence ya. Şöyle alsak şöyle şöyle hemen İstanbul falan.
Tamam mı? Ondan sonra şuraları alsam. Şuralar adaları alalım. Direkt hepsini alalım. Başka ne yapabiliriz? Şurayı alsam kaç olur? seksen üç. Kıbrıs'ta alsam seksen yedi. Tamam ya, yeterli bu kadar. Daha çok artmasın agresif genişlememiz ve bayağı güçlendik. Bayağı bayağı güçlendik hatta. Anadolu, Anadolu'daki topraklarımıza bağlamış olduk. Çok iyi. Yani artık bir insan, ülkemize yaşayan bir vatandaş arabasıyla Fransa'dan Anadolu'ya kadar gidebiliyor. Yani bu niye söyledim bilmiyorum ama bunu da söylemiş olayım yani. Hemen din dönüşümlerimize yapalım. Danışmanımız yok. Danışman atayalım. Birimlerin saldırısı yükseldi. Tamam. Bunları da bir verelim ya. Aynen, bunları da fulllemiş olduk. Çok iyi, artık bunlar da kafa yormaz bize. Hemen Rodos heykelimizi yapalım. Danışmanlarımızı terfi edelim. Ondan sonra şu an bir şey yapam yapmayalım. Yani gerek yok şu an. Tek şeyi yükseltmeyi düşünüyorum ya. Asker akademi yükseltmeyi düşünüyorum. Biraz paramız biriksin. Liman inşası yapalım ya. Aynen. Hiç nereye yapamadık. Şuralara yapalım. Tamamdır. İnşa edilsin onlar hemen. Rodos heykeli de yapılmış. Kanun geldi. Ne kanunu? Sürdürülebilir arazi kullanımı geldi. Hemen onu da benimseyelim. Kıbrıs'ın yarısını alalım mı? Oğlum Güney Kıbrıs nerede? Siz nasıl ittifak oldunuz? Güney Kıbrıs diye ülke kalmamış ki. Nasıl ittifak oldunuz yani? Şöyle avantaj puanımızdan ne verelim? Asker akademi maksimum seviyesi yükseltelim. Başkenti şu an yükseltmeyeceğim. Hükümet diyelim. Asker akademi bir, iki. iki seviye yükselttik. Çok iyi. Şu an bayağı güçlüyüz. İran bize savaş açmayı yapamaz yani. Savaş açamaz. Ukrayna açamaz. Almanya açabilir mi? Açabilir. Almanya ile ilişki geliştirelim. İspanya ile ilişki geliştirelim. Tekrardan Birleşik Krallık ile ilişkilerimizi geliştirelim. Ondan sonra bina inşası, liman. Liman yapalım. Kıbrıs'a mesela yapalım hepsini. Şuralara bir liman yapalım. Adalarımıza yapalım. Şöyle Akdeniz, Akdeniz, Akdeniz'imize. Ondan sonra şu taraflara. Karadeniz'e yapalım.
Tamam ya, direkt her yere yapalım. Ne yetmiyormuş paramız. Şuralara bir yapalım. Birleşik Krallık savaşa çağırıyor Cezayir'le. Gidelim bakalım. Ya bunlar da herkesle savaşıyor ya. Abi Afrika'nın neredeyse birçoğunu aldılar. Ya ben ordularımı göndermesem mi ki? Ordularım şey oluyor, kaybediyor abi. Boşa ordu kaybı yapıyoruz. Paramız falan gidiyor yani. Hemen kalan yerlere de limanlarımızı inşa edelim. Bu nere lan? Çin mi bu? Çin ya da Japonya büyük ihtimalle. Kuzey Kore, Japonya. Abi Japonya'nın burada ne işi var? Yak ve yağmala diyelim. Bizim orduları hemen geri Vatikan'a götürelim. Paramız biriksin mi? Bir ordu daha basacağım. Hemen askeri danışman atayalım. Ondan sonra binalar binaları şu an yapmayacağım. Bir dursun binalar. Bir beş altı K paramız olsun, hemen asker basacağım yüz K daha. Genel durumumuzda herhangi bir problem yok. Bütün generallerimiz atanık. İşte Almanların ordu, ordusu kaç mesela? Arma- Almanlara bir casus gönderelim. Amerika Birleşik Devletleri, adamlar hep bizi rakip ekliyor ya. Sadece biz rakip ekleyen ülke bu herhalde. Öbürleri bizi rakip eklemiyor artık. Çünkü çok güçlendik. Rakip olarak görmüyorlar. Yani rakip olarak görmüyorlar derken rakip olarak görseler kaybedeceklerini biliyorlar. O yüzden. Ee, paramız biriksin. Hatta direkt yüz K bir ordu basalım. Paramız yeter herhalde. Aynen yeter. Hemen şöyle Tivoli'de yüz K'lık ordumuzu basalım. Onu da Vatikan'a götürelim. Aynen geldi casusluk görevi. Kaç? iki yüz seksen beş K ordusu var. Çok rahat bir şekilde Almanları da yenebilecek kapasiteye sahibiz. kırk sekiz agresif genişlememiz var. Hemen ne yapacağım bu bölüm daha? Bir ülkeyle daha savaşacağım. Yunanistan ve Sırbistan'ı düşünüyorum bu bölüm. Fakat ikisiyle olmayabilir. Belki birisiyle savaşırız. Hemen agresif genişlememiz düşmüş. Avusturya, İtalyan Empire gerek yok. Hiç gerek yok. Gerek yok yani. Roma İmparatorluğu'ndan devam. Kutsal Roma İmparatorluğu'na da hiç gerek yok yani. Hükümetten asker akademi yükseltelim. Bir de generaller için asker akademi yükseltelim. Hemen bir de başkentimizi yükseltelim. Aynen. Sonra danışmanlarımızı terfi edelim.
Yunanistan'a kim savaş açtı lan? Sırbistan açmış Yunanistan'a savaş. Sırbistan'ı mı alsam Yunanistan'ı mı alsam? Bence Yunanistan almak daha mantıklı. Hatta bence ikisine de savaş açalım. Zaten agresif genişleme çok da umurumda değil. Yani yüzü geçmesin. Ne olacaksa olsun. Çünkü ittifaksız bile ben bize savaş açabilecek ülkeyi çok rahat alabiliriz biz. Şöyle direkt hepsini alalım. Ee, yurt dönüşümünü yapalım. Din dönüşümünü de yapalım. Sırplara da bir savaş açalım. Hadi artık. Tamamdır. Savaşta kazandık. Sırbistan'daki savaşımızda kazandık. Agresif genişlememiz yetmiş dört. Problem yok. Hemen ordularımızı tekrardan Vatikan'a geri götürelim. Hepsi mi gidiyor? Aynen hepsini gönderdik. Yurt dönüşümlerini yapalım. Din dönüşümlerimizi de yapalım. beş yüz K bir ordumuz var. Bunlarla da şeyimiz bitmiş. Hemen bir yenileyelim. İttifaklarımızı yenileyebilir miyiz tabi. Çünkü çok agresif genişlememiz var. Belki yenilemek istemeyebilirler. Yenilemezlerse de çok problem yok. Çünkü Almanlarla olmak daha mantıklı geliyor şu an. Yenilemiyorlar. Neden yenilemiyorlar? Temel değer falan. Almanlar bizi rakibi eklemiş. Almanlara ne oldu? Almanlar güçlenmiş mi? Dünya ikincisi olmuş. Bir kendilerini bir şey sanmışlar. Daha gene alırız yani. Biz Almanlar bizi yenemez. Ondan sonra başkentimizi fulledik. Yüce Mahkemeyi yükseltelim. Aynen, Yüce Mahkeme'de yaklaşık beş seviye oldu. Bir seviye daha yükseltelim. Aynen. altı seviye. Yeterli altı seviye. Ordularımız şeyde, Vatikan'da duruyor. Ondan sonra Birleşik Krallık kimle savaşıyor? İkinci İspanya Cumhuriyeti ile savaşıyor. Ee, para gönderelim. İttifak olalım. Durun bir. İttifak eksi on diyor. Olamıyoruz. Her neyse, bu bölümlük bu kadar olsun o zaman. Bayağı ilerledik bu bölüm. Hatta gelmişken Yüce Mahkemeyi de fullleyelim. Bölümün sonunda aynen. Bir de hatta limanları da inşa edelim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.